낭낭히 밝은 별빛 하늘에 어제의 꿈을 보여. 그래 그렇게 밝은 달빛 언덕에 소망을 비춰주네. 낭낭히 맑은 여린 꽃잎에 따뜻한 마음을 너 그렇게 고운 작은 손으로 희망을 담아주네. 나의 길 외로워도 힘들어도 좋아. 소중한 사람과 함께라면 이뤄낼 수 있어.
Hmm. Burada garip bir koku var. Doğru olmayan bir şeyler oluyor.
Of. İsme bak, Moyangsanda. Yani ismi bile çok farklı. Bence ağaçlar da çok farklı kokuyor.
Hmm, belki de...
Ah, ah, ah. Bu da ne böyle? Bütün ülkenin mutfaklarından bir şeyler öğreneceğimizi sanıyordum. Neden şelaleleri arıyoruz ki? Bittim. Daha fazla yürüyemeyeceğim. Ah, ah, ah. Çok aç ve yorgunum. Devam edemeyeceğim. Efendim, beni bu şekilde bırakmayacaksınız öyle değil mi? Ben sadece zayıf ve masum bir kızım.
Fakat konuşmak için yeterince gücüm var, öyle değil mi?
Efendi Süroşang.
Affedersiniz.
Evet.
Buralarda bir şelale var mı?
Şelaleler mi? Hmm.
Aa, Mangyong Şelalesi, Gumgang Şelalesi, Daha Şelalesi, Sanjo Şelalesi, Chonçin Şelalesi, Bidan Şelalesi, Yongyong Şelalesi.
Ee, benim çok midem bulanmaya başladı.
Liste böyle devam eder. Buralarda yaklaşık on bin tane şelale olduğunu duymuştum.
On bin mi?
Şelaleleri olan bu köyler arasında devamlı bir sisin olduğu ve şelalesinin sesi ejderha kükremesine benzeyen bir köy var mı acaba?
Ejderha kükremesi. Hmm, emin değilim.
Belki de yakınlardaki valinin ofisine gidip yardım istesek daha iyi olacak. Ne dersin? Ha?
Bu çok iyi bir fikir. Hadi gidelim.
Ben de tam oraya gidiyordum.
Aa, ne kadar da iyiymiş. Sen yolu göster. Akşam yemeği de bizden olsun, ha?
Her neyse, e, baksana çocuk, sen buralarda oturuyor'a benzemiyorsun pek.
Hayır, ben Chung Chung Deo'luyum.
Bu bölgeyi nasıl bu kadar iyi biliyorsun peki?
Biliyorum işte, hadi gelin.
Burası tüyler ürpertici bir yer.
Ne?
Efendim, ben çok korkuyorum.
Ee, benden uzak dur.
Hı? Ne işiniz var burada?
Hangyang'dan geliyoruz. Majestelerinin emriyle buradayız.
Han Yang.
Hemen döneceğim.
Hoş geldiniz. Yolda olduğunuzu duymuştum fakat bu kadar kısa sürede geleceğinizi bilmiyordum doğrusu.
Lütfen içeri buyurun. Hmm, Jeongmin onlarla temasa mı geçti?
Efendim, sera olarak kullanıldığını gösterir deliller var. Ancak artık burada değil.
Gerçekten mi?
Bunu yememizi mi bekliyorsunuz?
Ah, çok lezzetli.
Ya, lezzetli mi? Hepsi de artığa benziyor ve hepsi de soğuk, hale bak.
Sence öyle mi? Bence gayet iyiler.
Efendim, her şey size göre çok lezzetli.
Ya, size yeni bir sofra hazırlamalarını söyleyeyim mi?
Aa, hayır, önemli değil. Onları burada ısıtırız.
Ee, bu, bu, burada mı?
Onu bu bilge adamdan hediye olarak aldım. Yoldayken yemek yapmak için çok iyi bir şey. Biraz kömürünüz var mı?
Aa, tabii ki.
Ah.
Bu çok şaşırtıcı. Seyahatteyken böyle bir şeye sahip olmak çok iyi olurdu.
Hmm.
Şey, alabilirsiniz. Artık ihtiyacım kalmadı.
Gerçekten mi?
Kesinlikle.
Hoş. Gerçekten hoş.
Şey, neden ormanın derinliklerine kadar geldiniz?
Ne, çünkü
Devam et. Sera ya da dondurucu. Neye ihtiyacın varsa.
Serada yetiştirilen bitkilerin, meyvelerin ve dondurucuda saklanan bütün malzemelerin listesine ihtiyacım var. Hemen.
Evet efendim.
Bu adam sınır nedir bilmiyor. Kim olduğunu sanıyor. Tavsiyene uyarak seranın ve dondurucunun organizasyonu üzerime almam iyi oldu.
Biliyorum bu çok saçma.
Fakat işleri ayarlamak çok fazla zahmete mal oldu.
Bundan sonra işle ilgili olarak bize güvenebilirsin. Daha sonra bu işlerle ilgili endişelenmene hiç gerek kalmayacak.
Bundan çok eminim.
Bu arada senden bir ricam olacak.
Nedir?
Efendi Jeongomin dedi ki...
Aa, biliyorum. Ayrıca düşündüm de onu kendi haline bırakıp çok çabuk yükselmesi işten bile değil.
bu daha önce duyduğum bütün seslerden daha ürpertici. Neden bu kadar soğuk ki? Ha? Aa, işte bu. Ah. Hayır ateş, yan, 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 yan. Aa, güzel, şimdi biraz ısındı. Böyle daha iyi. Hı.
Olamaz.
Neler oluyor?
Ne, ne oldu?
Akşam, akşam hiçbir şey olmadı mı?
Sen neden bahsediyorsun?
Hayır, ben demek istemiştim ki...
Rüzgar çok gürültülüydü ve soğuktu. Eh, pek iyi uyuyamadım. Bu arada gitmeden önce şehrin valisini görmem gerekiyor.
Ne? E, şehrin valisi mi? Bu bir şaka, öyle değil mi?
Ne? Şehrin valisi mi? Ben mi?
Ha? Siz Hangyang'dan gönderilen şehrin yeni valisi değil misiniz?
Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Açım ben. Kahvaltıyı ne zaman getirecekler dersin?
Yanlış bir şeyler var Dongi. Bizler burada şifalı bitkileri ve mutfakları incelemek için...
Şimdi beni iyi dinleyin. Şu yaramazları hemen hapishaneye götüreceksiniz.
Durun diyorum.
Hı? Sen de kimsin?
Ee?
Gö- gözlerime inanamıyorum. Vali Bey. Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Lütfen bizi affedin efendim.
Şehrin valisi mi? Sen mi?
Olamaz, bu sadece bir çocuk. Yani nasıl bir şehrin valisi olur?
Ben de bir çocuk olduğunu düşünmüştüm. Bir şehir valisi olmak.
Bir valiye çocuk diyemezsin sen.
Ee, sizi şaşırttığım için üzgünüm.
Özür dilemene gerek yok.
Söylesene, neden buraya kimliğini saklayarak geldin çocuğum?
Sadece burada işlerin nasıl olduğunu görmek istedim. İnsanlar bana tepeden bakma eğilimindedirler. Yaşım yüzünden ve bu şehir valilerini bir günden az bir sürede kaçırtmasıyla ünlüdür. Kimse buraya gelmek istemedi.
Neden?
Korkutucu birkaç rivayet var.
Korkutucu mu?
Korkutucu mu?
<laughs> Korkutucu bir şey ne olabilir ki? <laughs>
Pekala. Rivayet şöyle. Dün gece benim uyuduğum odanın duvarlarından her gece kanlı damlalar dökülürmüş.
Gerçekten mi?
Bu çok tuhaf. Ben hiçbir şey görmedim.
Ee, şey, e, biliyorum. Ee, ben yalan söylemek istemedim.
Hepsi geçmişte kaldı. Bu yüzden üzülmeyin. Ama efendim, görevimizle ilgili bize yardımcı olur musunuz?
Heh, tabii, zevkle. Onları yerel doktorlara götürün. Yerel ürünler ve şifalı bitkilerle ilgili şeyleri öğrenmelerine yardım edin. Anlaşıldı mı?
Evet, evet efendim. efendim.
Acaba nevraljiyi tedavi etmek için kullandığınız başka bir yerde bilinmeyen şifalı otunuz var mı?
Emin değilim. Size seve seve yardım ederdim ancak bu konuda pek bir bilgim yok.
Anlıyorum.
Affedersiniz. Özür dilerim ama nevraljiyi iyileştirmek için zambak köklerini kullanan bir köyün olduğunu duymuştum.
Gerçekten mi?
Valinin konağında hizmetkardı. Onu değişik yabani şifalı otları bulması için yanıma aldım. Bu konuda çok bilgili.
Özellikle nevraljinin neden olduğu kuru öksürüğü dindirmede etkili olduğunu duydum.
Ateş düzensizliklerinde de yararı olabilir mi?
Aa, özür dilerim ama o konuda emin değilim.
Bütün septonlar için işe yaramasa bile majesteleri kraliçemiz için bu bilgiyi kaydedebiliriz bence.
E, evet hanımım.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Bir şey değil.
Söyler misiniz, yeni vali nasıl peki?
O iyi.
Ha, çok güzel.
Umarım bu raporun kraliçeye bir yararı olur.
Bu beni gerçekten çok ürkütüyor.
Korkutucu birkaç rivayet var.
Asla.
Aa, hayır. Aa, aa.
Ne? Aa! Mesele nedir söylesene. Sen ne diyorsun ha?
Korkunç, korkunç.
Sabahın köründe neler oluyor öyle?
Neler oluyor?
Bu, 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 bu korkutucu duvardaki kan.
Efendim?
<laughs>
Efendim? İçeri girip kendi gözlerimizle görmemiz gerekmez mi?
Kendi gözlerimizle mi? <laughs> Kendi gözlerimizle olur. Ee, tabii. <laughs> Sen de geleceksin.
Ne, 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 ne? Ama, ama, ama.
Bu, bu, a, ne var? Sorun nedir Janggeum? Bunlar harfler.
Harfler mi?
Bunlar Kore alfabesindeki harfler. Biri bir şeyler demeye çalışıyor.
Kim böyle bir şey yapar ki ve bu buraya nasıl geldi?
Ben de öyle düşündüm. Üçümüz burada uyurken ve ben uykuya dalmadan önce orada hiçbir şey yoktu.
O zaman bu gerçekten bir yaratık olmalı.
Bu mümkün değil.
Harfler. Ay.
Harfler ısıl boyamayla yapılmış.
Isıl boyama nedir?
Lütfen daha fazlasını anlatın.
Diğer boyamalardan farklıdır çünkü havanın soğumasına göre tepki verir çocuklar.
Şey, o zaman neden dün hiçbir şey görmedik de bugün görüyoruz?
Peki söyler misiniz, iki gece arasında değişen bir şey oldu mu acaba?
Aa, önceki gün üçümüz beraber yemek yedik ve yattık. Ama dün gece ben yalnız yattım.
Ve iki gün önce yemekler de çok soğuktu. Mangalda ısıttık.
Mangal mı?
Vali Bey yanında getirmiş. Çok soğuktu. Bütün gece yanan bir ateş yaktım.
Ah, bu yüzden olmalı.
Hı?
Öncesinde üçünüz aynı odada beraber uyudunuz ve mangal da yanıyordu. Oda bütün gece boyunca sıcak kaldı. Fakat dün gece vali odada tek başına kaldı ve mangalda yanmıyordu. Oda yeterince soğumuş olmalı. Harflerin görünebileceği kadar soğuk.
Buraya daha önce gelmiş olan bütün valiler bence bu harfleri görüp korkmuş olmalılar. Öyle değil mi? Çok komik görünüyor.
Nasıl bir insan böyle bir şey yapar ki?
Git ve bu odaya duvar kağıdını takan adamı getir.
Evet efendim.
Akşa! Kardeşim! Kardeşimi nereye götürüyorsunuz?
Endişe etme. Sadece içeride beni bekle.
Hayır! Onu götürmeyin lütfen.
Kısa sürede döneceğim. Lütfen merak etme beni.
Akşa!
Si, siz... Siz şehrin yeni valisi.
Evet, benim. Odaya duvar kağıdını sen mi yerleştirdin?
Evet efendim.
Nasıl yazı yazılacağını biliyor musun?
Kore dilinde yazmayı öğrendim çünkü valiye yazmak ve yardım istemek niyetindeydim.
Yani o zaman o harfleri sen mi yazdın?
Hem de birçok sefer. Fakat hiçbiri de benim yazdıklarıma hiç dikkat etmedi efendim.
Bunu yapmanın sebebi bu mu?
Cezalandırılmayı hak ettim. Ancak lütfen kız kardeşimin çektiği acıları size anlatmama izin verin efendim.
Hmm. Kız kardeşinin acısı mı?
Evet efendim. Oh, Unea. Kalk hadi.
Akşa, pek iyi göremiyorum.
Unea.
Bütün bu gürültü de neyin nesi?
Efendim, ona dün gece verdiğiniz ilacı verdim ve ateşi hiç de bu kadar yükselmemişti. Ne yapmalıyım?
Sana verdiğim ilacın onu daha fazla hasta ettiğini mi söylüyorsun yani?
Hayır hayır, bakın benim demek istediğim...
Bana para getir, para. O zaman kardeşine daha iyi ilaçlar verebilirim.
Size daha sonra öderim. Lütfen ilk önce kız kardeşimi iyileştirin. Ona bir bakın.
Asla. İlk önce parayı getir. Anlıyor musun?
Doktor, size yalvarırım. Lütfen bize yardım edin. Ne olduğunu bilmiyordum. Ancak kardeşim o ilacı aldıktan sonra kör oldu efendim. O zamandan beri doktorların ve şifacıların yardımıyla şifalı otlarla ilgili ne varsa öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Ve bu süreçte doktorun kız kardeşime verdiği şeyin şifalı değil zehirli olduğunu öğrendim.
Lütfen size yalvarıyorum. Lütfen valiyi görmeme izin verin.
Dışarı çık. Sen sadece bir hizmetkarsın. Ne cesaretle valiyle yüz yüze geleceksin.
Size bir sürü mektup yazdım. Fakat hiç kimsenin dikkatini çekemedim. Ve bir gün yeni valinin evini onarmam söylendi. Hiç zarar vermek istemedim. Sadece vali yalnız olursa kız kardeşimin hikayesine azıcık da olsa ilgi gösterir diye düşünmüştüm. Tek düşüncem buydu efendim.
Ben Surojank bu durumu adaletle çözeceğim.
E, lütfen efendim.
Anlıyorum. Hikayeni duyduğumuza göre şimdi de o doktoru getirin.
Evet efendim.
Ha? Neden? Neden bunu yapıyorsunuz? Neyi yanlış yaptım?
Bunlar senin muayenehanenden gelen otlar. Ne diyorsun?
Bunlar çok benzer ancak bu zehirli.
Benim suçum değil. Ben sadece şifacının bana getirdiği otları satın aldım, o kadar.
Doktorların otları dikkatli bir şekilde incelemesi gerekir. Ve otçuların bilgili olmalarına dikkat etmelidirler.
Kızı getirin.
Ha, Unea.
Hakşa. Hakşa.
Unea.
Kızı tanıyabildin mi?
Aa, aa.
Senin umursamadığın otlar sebebiyle kör oldu. Gözlerini iyileştirebilir misin?
Bu, bu imkansız.
Otlarla ilgili basit bilgileri bile göz ardı ederek doktorluk yapıyorsun.
Lütfen beni affedin. Lütfen efendim.
Yaptığın şey affedilemez.
Lütfen efendim, lütfen.
Bu adamı Hanyang'a götürün.
Ben sadece şifacının bana getirdiği otları satın aldım.
Ve bu işlediği çok ciddi suçtan dolayı tutuklanmasını sağlayın.
Hepsi buydu. Lütfen efendim, beni affedin. Affedin.
Güzelce halledildi.
Kesinlikle bu adam doktor olmayı falan hak etmiyor.
Suçunun ne olduğunu zaten biliyorsun.
Evet efendim.
Suçunun cezasını ödemen gerekir. Sana bu doktorun yanında bir sene her türlü hastalık üzerinde çalışmanı ve bir sene sonra da resmi tıp sınavına girmeni emrediyorum.
Ne?
Diğer doktorlardan öğrendiklerini pratiğe geçirmelisin. Belki kız kardeşinin gözlerini iyileştirebilecek kadar iyi bir doktor olursun.
Size minnettarız Sayın Vali.
Size minnettarız Sayın Vali.
Ah, bu çok iyi.
Vay canına, çok genç olabilir ancak yaptığı işi gerçekten çok iyi yapıyor.
Evet, burada böyle muhteşem bir vali olduğu için bu şehirle ilgili endişe edecek hiçbir şey yok.
İyi işti Vali Bey.
Her şey için teşekkür ederim.
Böyle çalışmaya devam et, harika.
Valiyle bu şekilde konuşamazsın.
Ha, haklısın. Vali Bey, lütfen gelecekte de halkınıza göz kulak olmaya devam edin.
Tabii ki.
Durun lütfen beni bekleyin. Şu gördüğünüz dağın arkasındaki tepede bir mağara var. Yaşlı bir adam o mağarada şifalı otlar yetiştiriyor. O belki de size yardımcı olabilir.
Ah, gerçekten mi?
Lütfen dikkatli olun. Patikadan yürümesi çok zordur.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Hadi biraz dinlenelim.
Ay gerçekten çok yoruldum.
Ah, ah, bu ne tür bir mantar hanımım?
O bir liken.
Peki yenilebilir mi?
Elbette yenilebilir, merak etme.
Çok güzel. E, Efendi Surojang, valinin mangalı size verdiğini söylememiş miydiniz?
Evet öyle.
Ah vay canına. Ayrı bir tencereye bile ihtiyacımız yok. Bu muhteşem. Evet. Bunun aynından biraz daha küçüğünü yapıp majestelerine güveç servis etmek için kullanabiliriz.
Bu çok iyi bir fikir.
Efendim, bize biraz balık tutun.
Hey, bırak beni, bırak, bırak. Ah, oradalar, evet. Bir, iki, üç. Yine yakalayamadım.
Efendim, buraya bakın, buraya.
Tamam, geliyorum.
Şunlara bak, gördün mü?
Yeongro çok mutlu görünüyor.
Burada, burada çok fazla var. Aa!
Aa. Aa. Efendim!
Yardım edin!
Tuttum.
E, efendim!
Tamam, geldik. Yardım edin.
Elimi tutun. Efendim!
Ay, kurtarın!
Geliyoruz efendim!
Efendi Surojang! Lordum!
나는 잘 모르겠어. 하지만.
느낄 수 있어. 내 가슴이 힘차게 달리고 싶은 걸. 에헤라디야디야 에헤라디야 두 손을 활짝 펴 내 안에 희망을 잡아보자. 에헤라디야디야 에헤라디야 가슴을 활짝 펴 내 안에 용기를 가득 채우자.